Bence Mert haklı. Devam etmeliyiz.
Kesinlikle öyle. Affedersiniz, buna bakmam gerekiyor.
Teyzeciğim niye haber vermedin geleceğini?
Hayırlı olsun demeye geldim kızım. Aklıma esiverdi öyle. İşim de yoktu, ertelemeyeyim dedim.
Başka bir amacın yoktu yani.
Leyla şu dosyayı.
Gel oğlum gel, ben mani olmayayım size.
Buyurun.
Kuruluş maliyetleriyle ilgili bütçenin son halini soracaktım.
Hazır ama henüz ilgili birimlerden fiyatını alamadığım 3 kalem var. Sanırım ihracat departmanı Amerika ayağıyla ilgili iletişim veya muhatap sorunu yaşıyor. Onlar hallolunca bütçe biraz değişecek.
Biliyorum ama onunla Mert ilgilenecekti.
Bilmiyorum.
Tamam. Vakit kaybetmeyelim biz. Ben biriyle konuşurum birazdan.
Leyla'cığım ben müsaade isteyeyim, sizin işinize de mani olmayayım.
Teyzeciğim benim de işim bitiyor. Birazdan birlikte çıkarız. Bekle.
Yok yok kızım, siz rahat rahat çalışın.
Peki o zaman ben seni geçireyim.
Bugün siz beni ağırladınız, bir gün de ben sizi ağırlamak isterim. En yakın zamanda bekliyorum bak Demir Bey oğlum.
Teşekkür ederim Şükran Hanım. Güle güle.
İyi günler.
Ben hemen dönerim.
Tamam.
Ah Zehra Hanım kızım, bir şey mi istemiştiniz? Ay korkmayın.
Yok Hediye abla, su almak için geldim.
Siz iyi misiniz? Ya biraz tuhaf gibisiniz. Yoksa hasta mısınız?
Yok yok, gayet iyiyim. Biraz heyecandan. Yani şey için yeni çizimler falan yapıyorum da onların da heyecanı.
Aman aman hasta olmayın da. Ya iyisiniz yani.
Evet, evet Hediye abla gerçekten iyiyim.
Peki madem. Müzeyyen Hanım bir bardak süt istemişti. Ben de onu vereyim.
Tamam, ben de su almak için geldim.
Ben her şeyi çok mu belli ediyorum gerçekten? Kızardım mı? Ne oluyor bana böyle ya?
Burada mıydın? Dur, dur bir saniye dur, dur. Yukarı bak, şimdi öksür.
<clears throat> İyiyim, tamam iyiyim. Ben de odaya gidiyordum. İşim var biraz. Kendine gel Zehra. Kendine gel.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Ne yapıyorum ben ya? Seni seviyorum.
Seni seviyorum.